Herkese merhaba arkadaşlar, ben MertCan Yüksel. Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Survival Games'te Vali Üniversite attım map'teyiz. Benim mutluluk göstermek için videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız ben düzelteceğim. Hemen ortaya gidelim arkadaşlar. Bugün konum ee, bugün konum neydi lan? Unuttum. Konumu unuttum lan. Neyse. Bugün konum şey ya, ne diyorlar onun adına? Abi unuttum konuyu lan. Neyse biraz da doğru aklıma gelir konu. Abi tamam. Biraz da doğru gelir konu aklıma çünkü konuyu unuttum. Konu neydi? <laughs> Ne diyecektim lan ben? Ha doğru, hatırladım. Arkadaşlar konu şey. Yaz tatili neler yapacağım? Yaz tatili, yaz tatilinde video çekeceğim mi? Çekmeyeceğim mi? Ben arkadaşlar, arkadaşlar bir an aklıma gelmedi çünkü. Hmm, bir, bir aklım falan biraz e, başı falan, arkadaşlar başı falan ağrıyordu biraz, hani aklıma gelmedi bir an. Neyse arkadaşlar, yaz tatilinde neler yapacağım? Arkadaşlar yaz tatilinde neler yapacağımı söyleyeyim. Yaz tatilinde şimdi video çekeme, yani çekme ihtimalim yüzde sıfır gibi bir şey. Yani yüzde sıfır, yani yaz tatili video çekebilme ihtimalim yüzde sıfır ama video atabilme, video atabilme şeyim yüzde, yani yüzde yüz, çünkü video atabileceğim. Depoladığım videolarla, ananı satayım. Depoladığım videolarla atabileceğim. Yes be, aldım. Çok güzel. Mesela ben bu rotaya gelmeyecektim arkadaşlar ama ne bileyim gelesim gel, yani gelesim tuttu. Yani ben o kadar fazla yani şey ne diyorlar onun adına, rota toplayan birisi değilim. E, rota toplayan birisi olmadığımdan dolayı hemen buraya gelmek istedim ama zaten bir şey de çıkmadı buradan da. Neyse hemen zaten gidip de güzel bir şekilde adam kes, kesebilecek mi o da belli değil. Neyse. E, bahsedeyim ben konudan, sekiz kişi kalmış. Arkadaşlar ben yaz tatilinde video çekmem ama video depo, depolayıp bir video atacağım. Çünkü arkadaşlar video çekmedim yani hafta sonu video full, hafta sonu zaten full bilgisayarda olacağım çünkü hafta sonu full video çekmem lazım. Full video çekip depolamam lazım. Hafta hafta içine ise size yetiştirmem lazım. Öyle yapmam lazım arkadaşlar. Öyle yani öyle yapmazsam olmaz arkadaşlar. Öyle yapmazsam olmaz çünkü çünkü ben ee, bir dahaki sene bir dahaki sene aynen T E G O'ya geçeceğim arkadaşlar. T E G O dedim yani sekizinci sınıfa geçeceğim. T E G O'm var. Çalışmam lazım T E G O. Çalışmazsam olmuyor çünkü. <coughs> Sonra arkadaşlar bir an öksürük tuttu. Yani çalışmazsam olmuyor arkadaşlar. Çalışmam lazım yani. Şu adama da uyuz oldum. Yani şu adam kestikten sonra devam ederiz konumuza. Adam geliyor.
Tamam. Bu kesin öldü zaten. Bir tane daha ok atarsam belki ölebilir. Tamam, zaten ah, atmaya bile gerek kalmadı. Her neyse ben devam edeyim konuma tekrardan. Neydi konumuz? Şeydi. Ondan sonra işte arkadaşlar, yani depoladığım videolardan ancak o kadarını atabilirim. Depoladığım videolardan atabilirim ancak. Yani normal videolardan atma ihtimalim yüzde sıfır gibi bir şey. Bir de şöyle bir aklımda şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani yaz ayı değil de yani bu aralar, yani bu aralar değil, birkaç ay geçtikten sonra bayağı bir büyük sayı yüz abone falan, yani yüz abone olunca yani Facecam'li Survival Games, yani Facecam'li, aynen Facecam'li e, Survival Games gelecek arkadaşlar. Bunu dedim yani bir de yüzde bir de bir tane de video dediydim. yüz abone falan iki yüz abone olursam videoda yedi yüz yirmi p altmış, yedi yüz yirmi p altmış F P S gelecek video. Şöyle, şöyle büyük ihtimalle şöyle yapıyorum. O facecam'li çektiğim videoyu yedi yüz yirmi p altmış F P S yaparım ve adam abi, abi, abi arkadaşlar beni bana, bana atmış çünkü arkadaşlar el alışkanlığı. Yani artık yani Badlion'da nasıl bir saçmalık bir şey varsa abi F üç çekmeden de adam bulunmuyor ki. Doğru değil mi arkadaşlar? Yani F üç çekmeyince de adam bulunmuyor. Adamın demir kılıcı var. Ben ne yapayım şimdi buna karşı? Yakıp kaçmam gerekiyor buna karşı. Neyse ben bunu keserim arkadaşlar. Bir sıkıntı olmaz. O bana bir kere vuracak. Tamam, hiçbir sıkıntım yok. Hiçbir sıkıntı yok. Şu karaya çıkıp öyle keseceğim. Çünkü orada daha iyi kesebilme ihtimalim yüksek. Şimdi bir yemek yiyebilir miyiz ki? Şimdi güzel. Kaç abi, kaç kaç kaç. Tamam, çok güzel. Çok güzel bir şekilde kestik arkadaşlar. Setimiz kötü olduğundan dolayı ke yani setimiz kötü olduğundan dolayı kesememe ihtimalimiz yüksekti. Ama Golden Apple bizi kurtardı arkadaşlar. Va yani vallahi Golden Apple olmasaydı vallahi biz öldüydük şu an abi bir an. Ne oldu ya, şey yapamadım, neyse. Arkadaşlar arkada da şey yapabilir, sesler gelebilir, kusura bakmayın çünkü misafir gelecek, herkes yemek telaşında. O yüzden ses gelebilir, kusura bakmayın tekrardan. Hemen şimdi tekrardan devam edelim konuya. Arkadaşlar yani zaten o zamanlarda işte facecam falan, facecam'le video çekeceğim. E, facecam'le videoda yedi yüz yirmi p altmış F P S renderlayacağım arkadaşlar. Renderlayıp da güzel bir yeni bir tane, o zaman zaten yeni bir tane şey yapılır, ne diyorlar onun adına. Bir dakika. Abi video programı bulurum. Abi vursaydım çok süper olurdu. Efsane olurdu ya. Neyse işte video programı bulursa da güzel bir yine kaliteli kaliteli videolar, güzel güzel, güzel bir F P S'li videolar çekerim yani arkadaşlar. Yani bu kadar bugün, bugün konum arkadaşlar. Diğer başka bir konularla buluşacağız yani başka bir konularla görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Başka bir konularla konular bulup size güzelce sunmayı istiyorum arkadaşlar. Yani hedefimde zaten bunlar varsa güzel güzel konular bulup sunmak istiyorum. Şimdilik abi yine ifşa çektim. Abi kaç kaç. Sen Sen kime vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun lan? Ben şunu keseyim, tamam, bu ortadan kalksın. Sen de gel. Abi. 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 Atarım hem gençler bu videoyu. Biraz noobmuş gibi oynayabilirim ama atarım hem bu videoyu yine de. Ben atarım bu videoyu gençler. Oynayamadım çünkü yani oda çok zor, soğuk yani. Evet, oda çok soğuk. Ellerim de üşüyor. Oynayamıyorum yani adam gibi. Neyse arkadaşlar, ben atarım bu videoyu. Çok konuştum. Bayağı bir konuştum çünkü. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz yorum like atmayı unutmayın. Aşağıdan videoyu beğendi, beğenin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.